Beni çağırmışsınız. Bir emriniz mi var?
Senden küçük bir ricam olacak. Senden yarınki ziyafet için en iyi elbiseni giymeni, süslenmeni ve seni çağırdığımda da meclise girerek önüme bir meyve kabı koyup dönmeni istiyorum. Bu ricamı kabul ediyor musun?
Sakıncası yok. Nasıl isterseniz.
Gidebilirsin. Bütün misafirler için yumuşak döşekler ve yastıklar hazırlayın. Çok rahat olmalarını istiyorum. Onlar için en iyi yemekleri ve en iyi içecekleri hazırlayın. Çok miktarda turunç ve misafir sayısı kadar sivri ve keskin bıçak hazırlayın. Potifar Hazretleri izin veriyorlar mı?
Ne istiyorsun söyle.
Düşündüğünüz kadar kötü olmadığımı ispat etmek istiyorum efendimiz. Bana bu fırsatı verecek misiniz?
Suçunu mazur göstermek yerine hatanı kabul edip kendini bir an önce düzeltmeye çalış.
Sizden fazla bir şey istemiyorum. Ziyafet salonundaki perdenin arkasında birkaç dakika durup meydana gelecek olan olayları izlemenizi rica ediyorum.
Olaylar mı?
Mısırlı kadınlar aracılığıyla itibarımı geri kazanmaya karar verdim efendimiz. Ricamı kabul ediyor musunuz?
Tamam, kabul ediyorum.
Minnettarım.
Başlangıçta bu daveti kabul etmek istemiyordum. Böylesine büyük bir utanca sebep olan birinin davetinde bulunmanın bizatihi kendisi utançtır. Ancak eşim Padiyamon bilhassa katılmamı istedi.
Ben de pek istemiyordum ancak merakım galip geldi. Olup biteni bütün ayrıntılarıyla bilmek istiyorum. <laughs>
Ben buraya sadece Yuzarsif'i görmeye geldim. Züleyha'yı kendine böylesine esir edenin kim olduğunu görmek istiyorum.
Yusuf'un buraya geleceğini nereden biliyorsun?
Eğer bir kaçış yolu olsaydı kaçardım. Bu şeytani meclise katılmak bana azap veriyor.
Mısır'ın büyükleri ve asilzadeleri. Bugün bu ziyafette keskin bıçak ve turuncun o çok ince kabuğu aramızda hüküm verecek. Sizden ricam, ben işaret ettiğimde turunçları lütfen yiyiniz. Bu özel bir şölen. Nedenini daha sonra öğreneceksiniz. Şimdi sizden bu meyveyi yemenizi istiyorum.
Sevgili misafirler, turunçları yiyebilirsiniz. Yuzarsif içeri gelsin.
Gerçekten de o büyük ve çok yakışıklı.
Ondan daha yakışıklısını görmedim. Ah!
O insan değil, güzellik tanrısı.
Güzellikte tanrılara benziyordu.
Birlikte olmak istediğim köleyi gördünüz. Ben ona kastettim. Ama o iffetini korudu. Siz onu sadece bir kez gördünüz ve bu şekilde kontrolünüzü kaybettiniz. Ama ben onu her gün görüyorum. Her gün o benim karşımda duruyor. Siz yerimde olsaydınız ne yapardınız acaba? Cevap verin.
O insan kılığına girmiş bir melektir.
Yeryüzüne ışıyan semavi bir ışık parçasıdır o.
Sanki semavi bir varlık, dünyevi bir elbise giymiş gibiydi.
Belki de insan elbisesi giymiş bir tanrıdır.
O güzellik tanrısıdır. Yeryüzüne insanları kendisine tapmaya çağırmak için gelmiş olmalı.
Andolsun tanrılara ki Züleyha haklıymış. Gördüğümüz bu Yuzarsif sıradan bir insan değil.
Bu söyledikleriniz saçmalık. O da bizim gibi bir insan. Soruyorum.
Böyle melek huylu birinin melamet yükünü omuzlarında taşımak sizce yanlış bir şey midir acaba? Hala benim doğru yoldan saptığımı düşünebiliyor musunuz?
Hayır, Züleyha'nın mazur olduğunu itiraf ediyoruz. Hatalı olan, iftira eden, kara çalan biz Mısırlı kadınlardık.
Bunu ispat etmek istiyordu.
Rabbim, bütün günahkarların günahını bağışla ve beni bu şeytanların şerrinden koru.
Bugünkü ziyafetin amacı işte buydu. Şimdi gidebilirsiniz.
Her şeyi gördüm. Açıklamana gerek yok. Nasıl bir sonuç çıkarmak istiyorsun?
Sonuç sizin için de açık değil mi?
Yeterince açık! Mısırlı kadınların Yüzarsif'i görünce ellerini kesmeleri sana da kendini Yüzarsif'e takdim etme hakkını verdiğini söylemek istiyorsun. Sen bu kendini Mısır'ın ayyaş ve gününü gün eden kadınlarıyla mı karşılaştırıyorsun? Bunlar senin gibi ve sen de onlar gibisin. Neden kendini iffetli kadınlarla mukayese etmiyorsun?
Yuzarsif'e mesajımı ulaştırmak için bana birkaç tane Mısırlı kadın bulun.
Efendim, bu huzursuzluğa bir son verseniz daha iyi değil mi?
Biz sizin geleceğiniz ve Potifar Hazretlerinin itibarı için endişeliyiz efendim.
Bu sizin üstünüze vazife değil. Size ne diyorsam onu yapın. Mesajımı Yuzarsif'e ulaştırın. Ya isteğim karşısında teslim olacak ya da onu zincire vurarak alçaltacağım. Ona Züleyha'nın şeref ve haysiyet perdesini yırttığını ve başlattığı savaşı sonuna kadar götürmekte kararlı olduğunu söyleyin.
Hangi kadını bu vazife için münasip görüyorsunuz efendim?
Ben ne bileyim? Kendilerinde Yuzarsif'le konuşma cesareti bulan her kadın olabilir.
Rabbim, eğer bu kadınların hilelerini boşa çıkarmazsan, çevirdikleri entrikalarda etkili olursa ben kaybedenlerden olacağım.
Bu adil değil. Züleyha seni altınla satın aldı ve yıllarca sana sevgisini verdi. Buyruğuna uymayıp kendine zulmetmen doğru değil.
Bu itaatsizliğin sonu zindandan başka bir şey değil.
Biliniz ki asla Züleyha'ya teslim olmayacağım. Onunla anlaşırsam Allah'a karşı gelmiş olurum.
Pekala, şu halde bizden birini seç. Şüphesiz bizim sana olan aşkımızın Züleyha'nınkinden aşağı kalır yanı yok.
Siz ne kadar adisiniz. Benim sahibim ve üzerimde hakkı olan Züleyha'ya günahta itaat etmezken, siz yabancılara mı itaat edeceğim?
Sizin güzel ve sevecen çehreniz şefkatli bir kalbe sahip olduğunuzu gösteriyor. Kendine aşık olanları incitmek büyüklere yakışmaz.
Batıl isteğinizi bir kez daha tekrar edecek olursanız, edep ve saygı kurallarını bir kenara bırakır sizinle anladığınız dilden konuşurum.
Öyle anlaşılıyor ki Yuzarsif Hazretleri kendini her türlü cezaya hazırlamış görünüyor.
Ne biz ne de Züleyha isteklerimizden vazgeçmeyiz. Gerekirse Yuzarsif Hazretlerine zindan cezasını uygularız.
Züleyha tarafından bir hediye.
Züleyha tarafından bir hediye.
Peygamber kucağında yetişen biri şehvetperestlerin kandırmaca ve kurnazlıklarına aldanmaz. Ezeli ve ebedi yaratıcının yuvasından yükseklere doğru uçan huma kuşu kargaların tuzağına düşmez.
Yuzarsif Hazretlerine selam olsun.
Bana asla tazimde bulunma Mimisabu.
Özür dilerim efendim. Alışmışım çünkü. Küçüklüğümden beri bana büyüklere saygıda bulunmam gerektiği öğretildi.
Hepimizin karşısında tazimde bulunmamız gereken o büyük ben değilim. O gerçekten de ona layıktır.
Evet, ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum. Ne diyecektim ben, ne diyecektim hatırlıyorum. Ha, evet hatırladım. Sadece yanınızdan çıkan bu bayanların Züleyha'nın yanına gittiklerini söyleyecektim efendim.
Bu çok doğal. Onlar boyun eğmem için Züleyha tarafından görevlendirilen kadınlar. Şimdi de başarısızlıklarını bildirmeye gitmiş olmalılar. Bu arada Mimi Sabu, sen bilirsin bu mendillerin anlamı ne?
Bunları niçin yere attınız efendim? Bunlar aşkın sembolleridir. Birine ilanı aşk etmek isterseniz efendim, ona bu mendillerden verirsiniz ya da ona bu mendillerden gönderirsiniz ama siz bunları ayak altına atmışsınız. Keşke biri bana bu mendillerden gönderseydi. Beni çok mutlu ederdi efendim. Ah, peki, peki anladım. Gitmem gerektiğini söylüyorsunuz. Pekala, zaten söyleyecek bir sözüm de kalmamıştı efendim. Gidiyorum efendim. Ancak güzellere davranma tarzı bu değildir. <laughs>
Ne yaptıysak onu ikna edemedik. Taş olsa yumuşardı. Ne var ki Yuzarsif gerçekten taştan daha katı.
Çabalamak boşuna, sonuç alacağımızı sanmıyorum.
Peki sizce ne yapmalıyım? Hiçbir yolu yok mu diyorsunuz ya?
Yuzarsif'i zindana atın. Bu tek çaredir.
Zindan?
Belki o korkunç yerde sizin ona sağladığınız bu imkanların kıymetini bilir.
Zindanın nasıl bir yer olduğunu görünce itaat edecektir elbette.
Ama bunu yapamam. Zindan onu benden uzaklaştırır.
Bu inatçının itaat etmesini istiyor musun, istemiyor musun?
Bu bir kınama cezası. Yuzarsif'in direncini kırmak için geçici bir hapis.
Teslim olunca onu serbest bırakırız.
Yuzarsif'i yedi kapılı odaya çağır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.